Biz pratik zekamızı kullanarak rakipleri alt etmeye başaracağız. Bizim kozumuz zekamız. Türkiye'yi temsil etmeye gidiyoruz. Şampiyon olarak döneceğiz. Bizim şampiyon olmaktan başka şansımız yoktu.
Yani biz kazanmak zorundaydık yani. Birinci olmak zorundaydık. İkinci olmak bizim için bir seçenek değildi yani.
Sonuçta Türkiye'nin açık ara en iyi takımıyız.
Şey parmaklarda, diğeri kafada. Kafa uyumu olduğu zaman zaten çok rahat şekilde oyunumuzu oynadık.
Namağlup olarak geldik. Bunun daha üstü yok.
Bu takım kurulduğu zaman Türkiye şampiyonu olduğumuzu anlamıştım zaten. Çünkü biz Avrupa kadrosundaydık zaten. 3 kişiydik. Diğer 2 kişi gitti. 2 kişi de Türkiye kadrosunu alıp ben de koç pozisyona geçmiş oldum. Çünkü hem oradaki oyuncularla iletişim iyi bir şekildeydi ve Türkçe bildiğim için de aynı zamanda yabancı olsam da buradaki Türk oyuncuları tanıyordum. Yani aslında oyuncular arasındaki köprüydüm bir nevi.
Anlık oldu bir anda yani. Yiğit arkadaşım Snape 10-10.30 gibi beni aradı. Dedi kanka işte nasılsın, iyi misin? Böyle böyle bir şey var. Oynamak ister misin? Dedim niye olmasın, deneyelim. Toplandık 5 kişi. Koçumuz, yedek oyuncumuz falan her şey zaten hazırdı.
Biz Knight'la tanışıyorduk önceden zaten. 2018'den beri tanışıyorduk. Talha ve Yiğit'i geçen sene çok beğendiğim için özellikle Talha'yı. Çinlilerle zaten biz Avrupa takımında beraber oynuyorduk. Yani bir güzel bir birleşme oldu.
Takım da iyi, oyuncular da iyi yani. Gayet eğleniyoruz da oynarken, çalışırken beraber. Yani çok hani 2 ayda 6 aylık bir ilerleme kat ettik bence yani. Çok verimli geçti o zamanımız.
Bu serüvenin en başında ya var olmak, en başından beri oynamak, yani ilklerden biri olmak keyif verici. Çünkü Honor of Kings çok bence cidden kaliteli bir oyun.
Baktığınız zaman yani çok farklı hero'lar var. Mank gibi bir hero da var jungle'da. Baktığınız zaman yani support hero'suna benziyor ama oyun sonu tek atıyor herkese. Bir yandan Lem gibi bir hero da var. Kai gibi bir hero da var. Hiç hasarı yok ama ölmüyor. Yani bu yani her maç farklı farklı hero'lar oynamak, farklı farklı rollerde iş yapabilen hero'lar oynamak bana zevk veriyor açıkçası.
Oyun Çin'de sürekli turnuvaları olan, işte 6-7 yıldır olan bir oyun. Bizse 3 aydır bile belki beraber değiliz.
İki aylık bir takım olduğumuz için yani şöyle düşün. Bizim takım kuruldu ve dediler ki siz dedi şampiyon olacaksınız dediler. Yani ağır bir baskı bu.
Ve biz ilk olarak sinerjiyle uğraşıyorduk. Yani bir ay boyunca hani diğer takımlar 2 koyuyorsa üstüne 3 koyuyorsa biz 7-8 koyuyorduk. Öyle söyleyeyim. Hani biz nereden baksak günde 12 saat, 13 saat oyun oynuyorduk. Ve her gün bizim off day'imiz bile yoktu.
Yani biz de takımca bunu yaptık aslında. Bu kadar hani ezici bir üstünde kazanmamızın nedeni bu. Biz adaletsiz yarıştık. Çünkü biz daha akıllıca çalıştık. Yani süre aynı. Herkese verilen süre 2 ay ama o 2 ayı nasıl değerlendirdiğin önemli. Yani onlar 2 ayda belki bizim bir ayda yaptığımız şeyi yaptılar ama biz 2 ayda onların belki 4 ayda 5 ayda yapacağı çalışmayı 2 ayda hazırladık yani kendimizce. Hazırlandık o şekilde.
Bende koçluk kafası yok, oyuncu kafası oluyor. Çünkü ben oyuncunun gözüyle gördüğü şekilde oyunu görüyorum. Sadece bir kuş bakışım var. Yani o yüzden daha o hissiyatı alamadım ama gördüğüm kadarıyla ya takım nasıl yönetime baktığım zaman da başarılı olduğumu da düşünüyorum aynı zamanda.
Final maçının kırılma anı bizim için şu şekilde. Biz ilk maç çok rahat yendik. Yani neredeyse çok ezici bir üstünlük vardı. O yüzden hep harita bizdeydi. Yani tek taraflı oynandı ilk maç.
İmkan bile vermeden 10 dakikada yine FUTNOVA'nın o alıştığımız o agresif oteler.
Oyunun sonuna doğru ilerliyoruz. FUTNOVA inanılmaz bir performans. 3'te 3 yapan bir isim var. Gerçekten muazzam bir oyun.
İlk maçın toplamı 21 dakikayı falan da geçmedi yani. Üçüncü maç bir sorunla karşılaştık diyebiliriz.
NRX 2 kill birden buluyor burada. Bir geri dönüş senaryosu onlar için 3. maç sanki 4-1'i gördük Gökhan.
Yani 2'de 2 geldi ve devam da edecekler mi bakalım? Havaya savrulmasına rağmen orada ilerleyen bir buggy vardı. Bir skor daha çıkartıyorlar.
Hani burada biraz yani hissettim ya. Dedim Talha bir şeyler yapmalısın yoksa çok geriye düştüm bir şekilde. Hani dakika 1.30 falandı, 1.40 falandı. İnanılmaz geri düşmüştüm rakip jungle'a göre. Orada işte oyuna full focus oldum işte. Sonra işte sakin kaldım. Elimden geldiğince oyunu oynamaya çalıştım. Sonra gold'u toparladım. Hatta birkaç fight, iki fight'ta da adamları güzel yakalamıştım. Ondan sonra objektif kontrolü falan filan derken bir şekilde döndü oyun.
Dostun sonunda Marco Polo'ya girdiği sayesinde orada direkt onu aradan çıkartarak zaten maçı direkt kazanmış olduk. Üçüncü maçta bizim için biraz kırıcıydı yani. Kıran kırana geçti.
Bir ulti değil, Knight'ın üzerine geldi sadece. Closer düşerse ooo!
Çok iyi hasar! Aman!
Oyunu kapatır mıyız Gökhan burada?
Yani öyle de görünüyor ve artık 3-0'a doğru ilerliyoruz. Kristal'in aldığı hasarlarla birlikte son bir deneme vardı ama FUTNOVA seride durumu 3-0'a getirmeyi başarıyor.
Burada ne kadar çok yensek de kaybetsek de her zaman tecrübe yani en üst planda oluyor. Yani bizim elimizden geldiğince Türkiye'yi temsil etmeye çalışacağız. Tabii ki bu hayatta hiçbir şey kolay değil. Bu da kolay olmayacak. Onun için yani umarım elimizden gelen en iyisini yaparız.
İnsan zaten genel olarak göremediği şeyden korkan bir varlık. Hani Türkiye'de de böyleydi birazcık. Hani rakiple antrenman yapınca bunu az çok çözebiliyorsun veya turnuva maçlarını izleyince başladığı zamanki turnuva maçlarını izleyince çözebiliyorsun. Burada da aynısını yapacağız biz Türklere yaptığımız gibi. Kore'deki maçları izleyeceğiz. İşte hangi takım hangi kompları daha çok oynuyor, hangi oyuncu hangi hero'ları daha çok oynuyor genel olarak. Onu çözmeye çalışacağız. Oyun mantıklarını çözmeye çalışacağız. Hani önümüzdekisi azaltmaya çalışacağız elimizden geldiğince.
Kendi konfor alanımızın dışına çıkacağız. Türkiye'de hep bilindik bir ortam. Yani hep bildiğimiz oyunculara karşı oynamıştık. Şimdi hiç tanımadığımız, hiç karşısında oynamadığımız oyunculara karşı oynayacağız. İlk başlarda belki zorlanabiliriz ama sonrasında alışacağımızı düşünüyorum.
Elini taşın altına koymak lazım aslında bu süreçte. Bir şey yapmak istiyorsak da. Aslında ne diyeyim yani hayal kurmak boş bir şey. Böyle hayaller değil de direkt yavaş yavaş merdiven merdiven çıkıp başarmak aslında bir hedeftir. Biz de hedefimize ulaştık. Şu anki hedefimiz de en iyi şekilde temsil etmek ve birinci olmak tabii ki. Çok büyük bir ödül. Bu ödül de yani herkesin hayatını değiştirecek neredeyse. Öyle bir büyük ödül. Umarım hedefimize ulaşırız.
Her oyuncunun olduğu gibi benim de hayalim o Worlds'te hani o final koltuğuna oturmak ve onu kazanmak diyebilirim o maçları.
Kazanmaya odaklıyım. Benim kariyerimdeki tek isteğim dünyada biz bırakabilmek, dünya sıralamasında.
Hedefim ben o gün başlamıştım. Yani oyunlara ilk başladığım gün ilk izlediğim turnuvalarda belirlemiştim. Honor of Kings Dünya Şampiyonu olmak. Kısa vadede benim için hayal ama uzun vadede hedef olarak görüyorum bunu.
Gruplar nasıl olacak?
Ya 8 KP takımı diyelim.
8-8 mi olacak?
Ama onu merak ediyorum bu arada.
Diğeri de KP takımı olmayanlar.
O 8 tane olayını merak ediyorum.
Bir açıklansa.
Kendi aralarında maç olacak mı olmayacak mı?
Ya vuracağız kafalarına, vuracağız. Murat alacak Luban'ı. Bom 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 bom.
Aynen öyle.
Ha, Kingo da alacak yanayı çıtır çıtır.
Bitti.
Bitti, oyun bitti direkt yani.
Bitti.
Top 8.
Tartışmaya gerek yok.
<laughs>
1, 2, 3. FUTNOVA 1!